Bu salgın hastalık dolayısıyla e, belediyelerimiz e, bağış kabul etmeye başladılar. ID veya nakdi bağış kabul etmeye başladılar. E, bu tabii e, şeyi e, Erdoğan'ı rahatsız etti. Bunlar hani malum Ruşen Bey bilirsiniz CHP gelirse bütün bu sosyal yardımları kesecek diye kampanyalar açıyorlardı. Oysa baktılar ki işte değil tam tersine daha önce verilenlerden çok daha fazlasını vermeye başladılar. Çok daha fazla geniş kitlelere ulaşmaya başladılar. Üstelik daha geniş kitlelere ulaşırken de hiçbir parti ayrımı da yapmadılar. Yani bir insan yoksulsa, ihtiyaç sahibi ise ihtiyaç sahibine ihtiyacını karşılamak. Zaten çalışmalarımızın özü de şuydu. Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek yani. Herkesin karnı doyacak. Herkes huzur içinde olacak. Yani bir belediye başkanı ne ister? Kendi beldesinde bütün insanların huzurlu olmasını ister. Belediye başkanının en büyük arzusu budur. Bu çerçevede yola çıktık. Şimdi bizim e, belediyelerin bağış kampanyaları kesilince ben arkadaşlarımı İçişleri Bakanı'na gönderdim. Yani gidip konuşun. Ya gelirler belediye kanununda gayet açık. Belediyenin gelirleri arasında bağışlar var. Yani bir vatandaş gelip de ben belediyeye bağış yapmak istiyorum dediği andan itibaren hiçbir sorun yok. Onu da ikiye ayırmış. Belediye bağışı şartsız olursa herhangi bir şart yoksa o bağışı belediye başkanı kabul eder diyor. E şartlı olursa herhangi bir şart sürerse e, bağışı yapan kişi örneğin ben e, okul yapacaksınız okula da babamın ismini vereceksiniz veya şu ismi vereceksiniz derse şartlı bağışları da belediye meclisi kabul ediyor. E o belediye meclisine götürüyor. Burada herhangi bir şart yok. Kişi geliyor belediye bağış yapıyor. Şimdi bağış yapınca bir genelge çıkardılar belediyeler. Baş kabul edemezler. Bunun için e, İçişleri Bakanlığı'ndan izin gerekiyor. Dedik ki ya böyle bir şey yok siz kanunu uygulamayın diyorsunuz. Yani belediye kanunu uygulamayın diyorsunuz. Ya belediye kanunu nasıl uygulanır? Bu kanunu çıkaran parlamento. Belediye emin olun yani gerçekten şaşırıyorum bazı şeyleri anlatırken o kadar garip şeyler. 15. madde belediye gelirleri kanunu. 15. madde belde sakinlerinin Mahalle müşterek nitelikteki ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla her türlü faaliyet ve girişimde bulunmak. Her türlü faaliyet ve girişimde bulunmak. Bunun 15. maddenin i bendi de bağış kabul etmek. Gayet açık